Gümüşün bak. Tekke hamamı vardır şurada, tekke kulübeleri vardır, tekkeleri. Efendi hep yendi içti. Hep.
Tekke Pınarı, Tekke Mahallesi, say Tekke'nin.
Ha.
Hı hı.
Biz Şıhlar Mahallesi'nden, şu mahalledenim. Burası Cami Kebir Mahallesi. Burası bu yanlı Şıhlar Mahallesi. Şey, Irgat Mahallesi.
Biraz da tarihini anlat. Şimdi değil de yani geçmişte benim bildiğim kadarıyla burada şey varmış.
Ha.
Rumlar varmış, gitmişler.
Evet, Rumlar sen.
Yerlerine oradaki Türkler gelmiş madene.
Evet, ha, Rumların şeyleri var, binaları ta şu dağın eteğinde.
Hı.
Görünen dağın eteğinde manastır derler. Bir gümüş şey vardı, curuklarımız daha şurada. Kale abi duruyordu, sattılar, yine götüremediler. Bu curukların içinden şey çıkıyor, maden çıkıyor, gümüş madeni.
Maden, gümüş madeni, evet.
Abi gümüş çok eski memleket. Biz buralı değilmişiz.
Hı.
Biz Göl köyündenmiş, Hamamözü'nün geleli yüz sene oldu. Yüz sene. Benim beş tane oğlum var. Beşi de burada yanımda yok. Üçü Çorum'da memur. Biri askeriyede otuz yedi senedir.
Oo.
Biri otuz sekiz senedir Çorum'da hastanede. Biri ver, verilen şeyde vergi dairesinde, biri vali konağında, biri Ankara'da. Hiçbiri yanımda yok. Aman hemşerim, araştırırsan hiçbiri yanımda yok. Şimdi Çorum'dalar, ben de Çorum'a gideceğim abi. Üç ay sonra. Beni burada koymuyorlar.